Asgari ücret ne kadar olacak, yüzde kaç zam gelecek, sorusu kısa bir süre sonra cevap bulacak. Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayı itibarıyla milyonların gelirini belirleyecek yeni asgari ücret için toplanacak. Asgari ücret zam tahminleri içinse hesaplamalar devam ediyor. 5 Aralık Pazartesi günü ise kritik. Peki Ocak 2023 için zam oranı ve yeni rakam ne olacak? Yeni asgari ücret, enflasyon oranları ile birlikte değerlendirilecek olup vatandaşları enflasyona ezdirmeyecek şekilde çalışmalar yürütülürken Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay 2023 asgari ücrete ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Fuat Oktay şu ifadeleri kullandı: vergi indirimleri vasıtasıyla vatandaşların fiyat artışlarından en az düzeyde etkilenmesi amacıyla 2022 yılında 276,8 milyar lira vergi gelirinden vazgeçilmiştir. 1 Temmuz'dan itibaren geçerli olmak üzere asgari ücret, net 5500 lira olmuştur. 2021 yılına göre net asgari ücretin kümülatif artış oranı yaklaşık %95'tir. Son iki kararını işçi ve işveren kesiminin oy birliği ile alan Asgari Ücret Komisyonu, 2023 yılı asgari ücretini belirlemek üzere çalışmalarını Aralık ayında başlayacaktır. Asgari ücretin, toplumun tüm kesimleri bakımından memnuniyet sağlayacak bir düzeyde, işçi ve işveren taraflarının tam mutabakatıyla belirleneceğine inanmaktayız. Asgari ücrete %50 zam yapılacak mı, sorusuna Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den yanıt geldi. Bakan, sorulan soruya, hayali değil gerçekçi bir rakam üzerinde durmak lazım yanıtını verdi. Asgari ücreti, yasa gereği işçi, işveren ve hükümetten beşer temsilci olmak üzere 15 kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor. Komisyon, yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında 4 kez toplanıyor. Bakanlığın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon, en az 10 üyenin katılımıyla toplanıp, oy çokluğuyla karar veriyor. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul ediliyor. Sosyal devlet olarak yüksek enflasyon kaynaklı ekonomik maliyetin, çalışanlar ve emekçiler üzerindeki yansımasını engellemek mecburiyetinde olduklarını dile getiren Bilgin daha önce şu açıklamayı yapmıştı. Bizim uyguladığımız sosyal politikaların esasında da bu var, hem özel sektör ve kamudaki toplu sözleşme süreçlerine bakış açımız bu, hem de asgari ücretle gelir transferi yapmaya çalışıyoruz. Geçen yıl Aralık sonunda yaptığımız tarihi asgari ücret artışıyla %50 artış yapıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, yarın Türk İş ve TİSK başkanlarıyla bir araya gelecek. Bakalım asgari ücret için ne karar kılacaklar, bekleyip göreceğiz. Siz bu konu hakkında düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Asgari ücret tahminleriniz nelerdir? Asgari ücret ne kadar olmalı? Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz.